Gördün oldum eskici. Çanta Prada dripin içinde keskin on beş santim friki. Benden bitmi senin goofy. Sana kim verdi bu fikri? Türkçesi bozuk manitam model. Deri bana kiss me, onu bana getir. Botflex yenilendi çok trippy. Yeni mi gördün oldum eskici. Çanta Prada dripin içinde keskin on beş santim friki. Benden bitmi senin goofy.
Amına koyayım.
Sana kim verdi bu fikri? Türkçesi bozuk manitam model.
Helalsin lan.
Deri bana kiss me, onu bana getir.
O well mob orada.
Hayatım riski, tavırlar ciddi. Üstüm ucuz değil olamam pişti.
Helal lan sen abi.
İstiyorum yeni bir odama P P. İzmir Çeşme yat S iki. Sardım o çekmem bu. Önceden pislik şimdi nefisim. Batuflex Racing piyasa pistim. Başlattım parti çoktan bitti. Bana paradan bahsetme ol ciddi ya da kafadan bitir uzatma işi. Seni büyüler paraların gelişi. İstedim oldu yaptım çok easy. Parçala sandıkta bekliyor gizli. Sana duymuyorum artık hiç sevgi. Şarkım listelerde tap gezdim tozum kap şimdilerde cep şişkin. Parlak Gucci çanta.
Oyna. Atlar oynasın önüne.
Oğlum önümde duvar var ya.
O öldü lan.
üç, iki, bir.
Ya bak.
İşte bir tane daha. Beka bindi burada. Al araya oğlum. Al araya.